G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinde yukarı yönlü önemli atakların olduğunu ve bazı bölgelerde tepki satışlarına maruz kaldığını görebiliyoruz. Genel çerçevede endeks hareketlerini incelediğimizde yirmi bir periyotluk üstel hareketli ortalamanın üzerinde yukarı yönlü hareketlerine kaldığı yerden devam eden bir görüntü var karşımızda. yirmi bir periyotluk üstel hareketli ortalamanın şu anki güncel değerinin doksan dokuz kırk olduğunu söyleyebiliriz. Yani endeks bazındaki hareketlere baktığımızda doksan dokuz kırkın üzerinde pozitif bir seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Tabii ki şu anda endeksin yüz nokta yirmi beş olduğu düşünüldüğünde doksan dokuz kırk birazcık uzak bir rakam. Bu yüzden de günü değerlendirebileceğimiz bir rakamı da telaffuz edelim. Burada yüz seviyesi psikolojik bir seviye ve bu seviye kırılacak mı kırılmayacak mı bu sorunun cevabını aramamız gerekiyor. Özellikle borsa açılışı sonrasındaki hareketler dikkatle takip edilmeli. Genel çerçevede doksan dokuz kırk üzerinde pozitif seyir devam etmektedir. yüz seviyesi de, e, bu seviye öncesindeki en kritik destek noktasıdır. Genel çerçevede de yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenilmektedir. Euro dolar paritesine baktığımızda özellikle kritik bölge olarak adlandırdığımız bir sıfır beş altmış beş bir sıfır altı sıfır beş bölgesine yaklaştı gün içerisinde. Gün içerisine baktığımızda bir sıfır beş elli ikiler test edildi. İlk test, yani ilk bariyer noktamıza yaklaştı ancak henüz geçebilmiş değil. Şu anda da bir sıfır beş otuz bir seviyesinde hareketlerini sürdürmektedir. Genel çerçevede hareketleri incelediğimizde elli beş saatlik üstel hareketli ortalama mumlara daha yakın bir ortalama değeri olduğu için şu anda bu seviyeyi dikkatle takip edebiliriz. bir nokta sıfır beş altmış beş ilk etapta dikkat edeceğimiz bir seviye ve bu seviyenin altında aşağı yönlü baskıların devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Özellikle burada dikkat edilmesi gereken husus mevcut düşüşlerin son dip noktası bir sıfır dört altmışa kadar devam edebilme ihtimalinin bir adım önde olduğu düşüncesidir. Bu yüzden de bir sıfır beş altmış beşin altında negatif tutumun devam edeceğine ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu vurgulayabiliriz. Peki bir sıfır beş altmış beş geçildi diye mevcut düşüşler sonlandı diyebilir miyiz? Burada tabii ki böyle bir düşünce yapısı oluşmaması gerekiyor. Çünkü sabah analizimizde de bunu belirtmiştik hatırlarsanız. bir sıfır beş altmış beş bir sıfır altı sıfır beş bölgesinin önemli olduğunu ve bu bölge altında negatif bir baskının devam edebileceğine ilişkin düşünceler ön planda demiştik. Bu hala geçerli. Sadece mumların elli beş saatlik üstel hareketli ortalama yani yeşil çizgiye daha yakın olduğundan dolayı bir sıfır beş altmış beşin öneminin birazcık daha fazla olduğunu vurgulayabiliyoruz.
Sterlin dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde bir tepki alımı söz konusu. Özellikle bu tepkiler bir kırk yedi otuz beşlerden bir kırk yedi doksan yedi yani bir kırk sekizlere doğru bir atak oluşmasına katkı sağladı. Gerçekten bu atak devamını getirecek mi? Bunu incelemek gerekiyor. Sabah analizimizde elli beş saatlik üstel hareketli ortalamanın önemli olduğunu, bir sıfır kırk sekiz kırk beşlerden geçtiğini vurgulamıştık. Şu anda baktığımızda bir nokta kırk sekiz otuz birlerden geçiyor. Genel çerçevede baktığımızda elli beş saatlik üstel hareketli ortalamanın altında negatif baskısına devam ettiğine ilişkin düşünceler ön planda. Bu bariyer öncesindeki ilk direnç noktası da günün zirvesi de, diyebileceğimiz bir kırk sekiz e, seviyesini söyleyebiliriz. Yani genel çerçevede gerek euro dolarda gerekse sterlin dolarda aşağı yönlü baskılar devam ediyor. Çünkü dolar endeksinde de yukarı yönlü beklenti etkisini sürdürmekte. Dolar yen paritesine baktığımızda yükselen trend içerisinde seyrini sürdürmekte. Ayrıca yüz yirmi bir altmış beş ile yüz yirmi altmış seviyeleri arasında bir bant hareketi var. Bu yüzden de özellikle bundan sonraki süreçte daha net hareketleri konuşabilmek babında bu bandın dışına çıkılması gerektiğini unutmayalım. Yani yüz yirmi bir altmış beşin üzerinde pozitif, yüz yirmi nokta altmışın altında negatif seyrin daha net bir şekilde konuşabileceğini, e, ifade edebiliriz. Şu anda da bu bandın içerisinde seyrini sürdürmekte. Bu yüzden de aceleci karar vermeyelim. Özellikle satış tarafında birazcık daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü yükseliş trendinden bahsediyoruz. Bu yüzden de yüz yirmi altmış üzerinde pozitif seyir devam etmektedir diyebiliriz. Yurt içine geldiğimizde özellikle iki nokta elli sekiz yirmi beş bölgesinden toparlanan bir görüntü var karşımızda. Her fırsatta bu bölgeye yaklaşan ancak bir türlü kıramayan bir görüntü var. Bu yüzden de pozitif seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu ifade edebiliriz kur bazında. Gün içerisinde iki altmış bir onlar test edildi ancak devamı gelmedi. Genel çerçevede baktığımızda, e, sabah analizimizde vurguladığımız iki altmış bir kırk beşin üzerinde pozitif bir seyrin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu vurgulayabiliriz. Tabii ki dolar Türk Lirası, Euro Türk Lirası, Sterlin Türk Lirası, hatta gram altın yarın T C M B'den gelecek açıklamalara odaklandı. Bu yüzden de özellikle gün içerisinde, hatta günün kalanında daha sakin bir seyir sürdürürse bizim için sürpriz olmamalı. Ancak genel çerçevede pozitif bir seyrin devamına ilişkin düşünceler ön planda. Ham petrol fiyatlarına bakacak olursak elli beş günlük üstel hareketli ortalama altında negatif baskı devam ediyor. Cuma günü önemli bir düşüş kaydedilmişti. Akabinde rollover dediğimiz fiyat değişiminden kaynaklı yukarı yönlü bir atak, yani bir boşluk oluşturdu. Bunu zaten kısa vadeli grafiklerde çok net bir şekilde görebilirsiniz. Tekrar kırk beş seksen kırk altı yetmiş civarlarında bir oyalanma söz konusu kısa vadeli baktığımızda. Şu anda da zaten kırk altı yetmiş seviyesinde hareketlerini sürdüren bir görüntü var.
Genel anlamda baktığımızda kırk dokuz yetmiş seviyesi önemli. kırk dokuz yetmişin altında negatif bir baskının devamına ilişkin düşünceler ön planda. Hatta kırk sekiz seviyesi de günün kalanında dikkat edilmesi gereken bir bariyer olarak kullanılabilir. Çünkü harekete baktığımızda, günlük harekete baktığımızda özellikle kırk yedi yirmi beşler görüldü. Bu yüzden de özellikle yukarı yönlü hareketlerde birazcık daha zayıf kalabilir ham petrol fiyatları. Zaten genel görüntüde negatif baskının devamına ilişkin düşüncelerdir diyebiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere gelecek olursak altın fiyatlarının bin yüz altmış altı nokta elli seviyesi altında aşağı yönlü baskılarına devam ettiğini görebiliyoruz. Gün içerisinde bin yüz altmış dörtler test edildi ancak bin yüz altmış altı nokta elli geçilebilmiş değil. Genel çerçevede baktığımızda özellikle altın fiyatının son düşüşlerini incelediğimizde bin yüz yetmiş yedi ellilerden başlayan bir satıcılı seyirde isteklilik vardı. bin yüz kırk yedilerde sınırlanmıştı. Bu yüzden de özellikle bir bant hareketinin olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu bandın da kontrol noktasının bin yüz altmış altı nokta elli olduğunu vurgulayabiliriz. Bu yüzden de bin yüz altmış altı nokta elli geçilmediği müddetçe kısa vadeli olarak aşağı yönlü baskıların bin yüz kırk yedilere kadar devam edebilme potansiyelinin olduğunu vurgulayabiliriz. Ancak burada bilmemiz gereken bir husus var. Özellikle yeni işlemler için bu bandın dışına çıkılması gerektiğini unutmayalım. Altın fiyatlarında bir dip arayışı, e, şu an için mümkün değil. Çünkü bir dip bölgesi olarak de, bu bölgeleri, bu seviyeleri konuşamıyoruz. E, burada özellikle, e, yeni dip bölgeleri oluşabilir. Yani bin yüz kırk yedi altında hareketler görülebilir. Ancak bunun için temel makroekonomik gelişmelere ihtiyaç var. Özellikle F O M C tutanakları ve Fed Başkanı Janet Yellen'ın açıklamaları bu yüzden çok önemli. Özellikle düşüşler desteklenecek mi, desteklenmeyecek mi? Bu sorunun cevabını özellikle çarşamba akşamı daha net bir şekilde göreceğiz. Kısa vadeli olarak baktığımızda bin yüz altmış altı ellinin altında negatif baskı devam etmektedir. Gümüşe gelecek olursak yükselişlerin on beş yetmiş yedi ile sınırlı kaldığını görebiliyoruz. Bu yüzden de özellikle tepki alımları devam edecek mi etmeyecek mi sorusunun cevabını arıyoruz. on beş yetmiş yedi bizim için kritik bir seviye. Eğer on beş yetmiş yedi geçilmezse tepki alımı devam etmek istemeyebilir. Bu da aşağı yönlü hareketleri on beş kırk yedi ve on beş yirmi yedilere kadar devam ettirebilir. Yani günün kalanını incelediğimizde özellikle on beş yetmiş yedi seviyesinin önemli bir bölge olduğunu ifade edebiliriz. Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüş, gümüşle ilgili teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend önlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.